Merhaba arkadaşlar. Yedi denize atılmaya hazır mısınız? Yedi denize atılmak değil de böyle korsan ortam işte. Güzel mi? Neyse. Bugün ne çizeceğimizi hemen söyleyeyim. Zombi de biri biri bom bom. Zombi çizeceğiz. Ay zombi deyince de aklımıza çiçekler ve zombiler geliyor ya. Nerede benim siyah kalem? Siyah kalem nereye kayboldu? Ah burada. Birincisi. Bu arada şey ya, Çiçekler ve Zombiler diye bir oyun var. Siz onu biliyorsanız oynayın, muhteşem. Benim annem bayılıyor. Babamı da gördünüz değil mi bir önceki videoda ya, parkta babaya kafalık atmıştım. Bir de büyük basket vardı ya. O da efsane. Birazcık yamuk bir kafa orada ama bir bakın siz de. Yamuk bir kafa. Şimdi zombinin bir gözü olmayan düşük göz mü yapsak? Böyle korkunç karar. Ha. Arkadaşlar <laughs> birazcık yamuk bir kafa oldu gerçekten. Şimdi bir daha gösteriyorum. Bir bakın ya. Böyle de olur mu ki? Şimdi şey öbür gözü. Öbür balina. <laughs> Öbür gözünü yok yapıyorum. Düşmüş o gözü. Ne biçim bir zombi oradaysa bu. Gözlük de yapsam bu arada. <laughs> Gözlüklü zombi. Ben zaten gözlük yapmayı şey, çiçekler ve zombilerden hatırladım. Arkadaşlar şey ya, e, ben de şey yakında şöyle video yaparım. Siz ne diyorsunuz ya? Bir tane video çekeyim, sırf konuşarım. Nasıl fikir? Ben, ben de güzel. Şimdi gözlüğünü yapıyoruz. Gözü <laughs> gözlük yamuk mu oldu ya, sildim sana. Annem de orada çalışıyor. Bunun silgisi bitiyor ya. Ana bu, bu kalemin silgisi bitiyor.
Ay iyi de de sildik her yer tozlu mu? Evet, yeniden başlıyoruz gözlüğe. Bakın şöyle gözlüğünün bir camı var, bir gö ay, gözlüğün bir camı var, bir camı yok. Şimdi ağzını çizelim mi ya? Ah, anam! Kasma karı. Ya, yaramaz. Vurdum. Ağzını çizelim. Bakar mısınız şunun ağzına ya? Da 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 da. Bu arada ha biz ben size bir ara Transformers maskemi göstermiştim. Ben de bu arada V for Vendetta maskesi, Darth Vader maskesi de var. Onları da gö gösteririm. Zombi düşsek mi be? <laughs> Çizelim ben de. Böyle de çizdim. Bakın yaslanmışsam be. <laughs> Anneme de gösteriyorum.
Harika olmuş.
Şey ya ama ters koydum. Şimdi şey videonun geri kalanı korsan şapkasıyla devam etti dedim. İskelet ortada mı? <laughs> Bu arada şey benim artık ilk ilk iki yorumum var ya. İki. İki tane yorumum oldu ilk. Şimdi. Dilini çıkarsın mı zombi? Ay yok ya, öyle korkunç. Şimdi beyni çıksın değil mi arkadaşlar? Anne sen ne diyorsun?
Zombilerin öyle olması gerekir.
<laughs> Beyni çıkmazsa yani bu insan olur ya.
Hı hı.
Bu da <laughs> bu da sivrisinek gibi sislik gibi oldu. Burası yaparım. Şimdi saçlarını yaptıktan sonra boy boyamaya geçiyoruz, boyamaya.
Bu zombi saçlarını da hiç taramıyor galiba. <laughs> Ne diyorsunuz, bir göstereyim. <laughs> Darmadağınık saçı var ya. Zombi dediğinde böyle olmaz mı yahu?
Yani. Derli toplu zombi mi olur?
<laughs> Öyle gerçek insana benzer değil mi anne?
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki odada şey çizer miyiz ya? Vampir, Drakula falan. Öyle korkunç mumya falan çizeriz. Artık canavar çizmeye geçelim var da. Ne diyorsunuz? Bence iyi fikir. Yüksek tepeler falan vardı ya eskiden. Hey gidi günler. Şimdi. Oğlum bende ne kadar pembe var ya. Var da üç tane pembe var. Ben, ben en açık pembe yiyorum. Beyin de dediğin öyle olur değil mi?
Yani.
Ay ben de su renk olur ya beyin.
Bence de.
Bu renk olmaz mı? Sence de. Ben de tam birebir beyin rengi var. Boyarım. Eskiden de Yeşiltepe'ler suyun ruhu falan çizerdik ya. O benim ilk videolarımda, hatırladınız mı? Artık şey ya, bir sürü videom orada. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Neyse biz artık videoya odaklanalım.
Bence de.
Şimdi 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 şimdi. Göz rengini çizelim ya. Göz rengi mi çizsek? Çizelim ben de. Im, ım, ım, ım. Ay benim en sevdiğim renk olsun gözü de ya. Lacivert. Ama hangi lacivert? Bu daha lacivert. <laughs> Ben de gözün yarısı da yarısı başka renk olsun. Ne diyorsunuz? Bayağı korkunç sarar. Kırmızı olsun yarısı da. Şeytan göz. Şeytan gibi. <laughs> Bu yalnız şey ya, böyle olunca da şimşek diyordu değil mi? Şimşek futbol takımı vardı, ben ona şimşek diyorum. Evet şimdi şimşek göz, tamam. Şimdi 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 dişlerini boyayalım mı? Çürük olsun. Ah. Şu renk. Bir de bu renk. Bir, bir de siyah.
Bir işte tıydımdı. Tıydımdı tıydımdı. Zombi de yaslı dedi oldu. Zombi de bayağı yaslı dedi oldu. Ha. Şimdi, şimdi ten rengini çiziyoruz. Zombinin ten rengi bildiğiniz gibi yeşil. Ama hangi yeşil? Bence su, su renk tam zombi rengi.
Bence de Yankı. Çok iyi renk seçtin.
Şimdi bu bayağı uzun sürecek ya. <laughs> Bu video bittikten sonra bu kısmın bir hızlı çekimi mi artık, ne yapsak? Bayağı uzun bir video oldu yalnız ya, ne diyorsunuz? Arkadaşlar bir mora mı versek? Yok vermeyelim ya. Çok güzel oluyor yalnız zombi. Var da yaslı zombi. Zombi dediğiniz de yaslı olur değil mi? Bundan sonra gömleğini yapacağım ve bitecek. Anneyi çağıracağım göstereyim size. Çünkü ben, ben gösterince kamerayı göremediğim için yamuk da çıkabilir. Siliyoruz, siliyoruz. Yap, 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 yap. Korsan şapkam nereye gitti be? Şimdi şey, gömleğini ben de boyamıyorum ya. Sadece düğmelerini boyuyorum. Ay, de ne renk olsun ya, karar veremedim ki. Tıydında olsun bence. Tıydında. Bende de her türlü <laughs> renk var ya. Hayır yani bir renk olsa onun her türü var. <laughs> Bende de ne biçim kalem varsa. Kalemimi de kendim de yapıyorum bakın.
Son düğümü. Arkadaşlar zombimiz bitti. Gösteriyorum. Hemen. Hemen. Bakın. Nasıl oldu diyorsunuz? Hoppara hoppara. Görüyor musunuz ya yalnız? Evet. Anneye de mi göstereyim nasıl? Ben de.
Muhteşem olmuş, ellerine sağlık oğlum. Çok güzel çizmişsin.
Teşekkür ederim. Güle güle.